Ayetler, hadisler. Ama erkeklerin hatırlamadığı ayetler, hadisler var. Kadınlarla iyi geçinin ayeti var değil mi? Allah'ımız öyle buyuruyor. E bu ayeti de bilmek lazım. Onlarla iyi geçinmek lazım. E bir de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Sizin en hayırlınız ailesine karşı en hayırlı olandır. Sizin içinizde ailesine en hayırlı olan da benim buyuruyor. Yani bakın ailesine karşı hayırlı olmayı en hayırlı sayıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ama erkekler ne yapıyorlar? Bu hadisi unutabiliyorlar. Yine hanımlarınızın iyiliği için gayret edin. Hadisi şerifi var, değil mi? Bunu da ne yapmak lazım? Dikkate almak lazım. Efendimiz bir gün yine sahabe-i kiramdan birine buyuruyor ki cam sırçalar için yumuşak ol. Hanımları kastediyor. Hanımlara karşı yumuşak ol, onları kırıcı olma buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyuruyor, kadınlara ancak şerefli kimseler ikramda bulunur. Ve onları ancak aşağılık, şerefsiz kimseler incitir diyor Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Demek ki erkekler için bir takım ayetler, hadisler var ama hanımlar için de bir takım ayetler, hadisler var. Hepsi Allah'ın kuludur. Allah hepsi hakkında adaleti bildirmiştir. İki taraflı düşünmek, hesap etmek lazım bu işleri. Peki.